Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugünkü videoda özellikle Puantor uygulamamızda personel kaydı yapalım. Personellerin kaydını yaparken de özellikle grup tanımlamasını görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar uygulamaya giriş yapıyorum. Bakın burada benim personellerim var. Buraya yeni ekle dediğim zaman arkadaşlar buraya grup tanımlamasını yapmaya çalışıyordum. Videoyu başlatmadan şunu kaydetmiş oldum yanlışlıkla. Dolayısıyla şimdi bir tane daha grup tanımlamış olalım. İşçilerimizi de buradaki gruplara göre almış olacağız. Onun için arkadaşlar buradaki tanımlamalara geliyoruz. İş grubu tanımlamaya tıkladığımızda yeni diyoruz. Bakın buraya ben mesela şimdi boyacıyı tanımlamıştım. Bir tane de alçı grubu için tanımlama yapmış olalım. Ben buna kaydet diyorum. İş grubu eklendi. Alçı, boya, bir tane daha buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Buna da fayans demiş olayım. Bunu da kaydet dediğimde iş grubu başarıyla eklenmiş oldu. Şimdi ben burada personellere gelip yeni personel ekle dediğim zaman iş grubunda eklemiş olduğum işte boya, alçı, fayans şeklinde burada benim yazmış olduklarım görünüyor. Burada ilk harfine bastığınız zaman mesela işte fayans zaten gelmiş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz hemen şuradan eleman yüklemesi yapalım. Ben buraya bir tane 2022'nin işte Haziran ayında başlayan birisi olmuş olayım. Burası da 507 740 39 57 şeklinde telefon numaramı kaydettim. Ben buraya boya diye yazmış oldum arkadaşlar. İşte daha önceden kayıtlar yaptığım için bunlar burada normalde bu şekilde görünüyor. Şimdi şöyle TC kimlik numarasını yazmış oldum. İşte 1000 liralık bir ücretle mavi yaka olarak çalıştığımızı düşünmüş olalım. Burada da normalde 26 karakter biliyorsunuz IBAN arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burası 4, 8, 12, 16, 20, 24, 26 karakter. Şimdi buraya da ben usta diye yazdıktan sonra kaydet diyorum. Personelin başarıyla eklenmiş oldu. İşte gelir gider bilgileri burada, puantaj bilgileri burada görünecek. İzin daha burası yapım aşamasında arkadaşlar ve belgeler yapım aşamasında. Ücret tanımlamalarını da burada zaten görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi puantaj tablosuna bastığım zaman bakın burada puantajımı otomatikman listeye almış oldu. Bordro kısmında yine burada listeye otomatik olaraktan almış oldu. Şimdi personellerden bir tane daha ekleyelim arkadaşlar. Ben yeni diyorum. Buraya bu defa Alican ismini kaydetmiş olalım. İşe başlamayı da burası Ekim'in 2023'ü olmuş olsun. İşte ben buraya telefon numarası olaraktan 555 55 55 olmuş olsun. İş grubuna da alçı dedim arkadaşlar. Adresini buraya yazmayayım. Şimdi TC kimlik numarasını yazdım. 1000 lira dedim. Mavi yaka olduğunu belirttim. İşte varsa IBAN'ını yazmış olacağız. Burada yine görevini usta dedim ve kaydet dedim arkadaşlar. Şimdi bakın bunun da puantajda özellikle gösteriyorum her kayıttan sonra. Bunun da puantajda burası gelmiş oldu. Şimdi bugün işbaşı yapmış olan birini kaydedelim buraya arkadaşlar bu ayın içinde. Ve bugün işbaşı yapan kişinin buraya kadar olan kısmı kapalı gelecek. Onu da göstermiş olacağım. Şimdi ben yine personellere geldim arkadaşlar. Yeni personel dedim bu defa da. Şimdi buna da bugünün tarihini vermiş oldum. Herhangi bir telefon daha yazmış olalım. İş grubuna da fayans ustası dedim. Adresini yazmayacağım. TC kimlik numarası, günlük ücreti 1000, IBAN numarasını bu şekilde aldıktan sonra buna da usta dedim arkadaşlar. Şimdi kaydettim. Şimdi tekrardan puantaja bakacak olursak arkadaşlar. Bakın Ahmetcan buraya gelmiş oldu ama gördüğünüz gibi burası kapalı. Neden? Çünkü burada herhangi bir şekilde işlem yapamıyoruz arkadaşlar. Bu kişi bugün işbaşı yaptığı için bugünlere herhangi bir şekilde bir puantaj işleyemiyorsunuz. Dolayısıyla personel kaydettiğimiz zaman personelin bulunmuş olduğu listeden arkadaşlar burada adına soyadına tıkladığımız zaman burada personelin bilgilerine gelebiliyoruz. Eğer yarınki videoda puantajı işledikten sonra onu da göstereceğim. Gelir gider bilgileri varsa onu burada görebiliyoruz. Puantaj bilgilerini burada görebiliyoruz. Eğer bu personel bizden izin istiyorsa burada bunu yapıyoruz. Belgeleri normalde burada hala burası yapım aşamasında. Dolayısıyla ücret tanımlamaları da bu şekilde. Ve listeye dön diyerekten personel listesine geri dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu da göstermiş olayım. Burada detay güncelle kısmımız vardı. Ben mesela şu adresi kopyalamış olacağım. Tekrardan personellere geldim. Şimdi şuraya detay güncelle diyerekten işte adresini buraya yapıştırmış oldum arkadaşlar. Kaydet diyorum. Personelin adresini de buraya girmiş oldum. Böylelikle düzenlemenin de bu şekilde yapılmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer istersek de buraya e-mail adresini de tanımlayabiliriz.
Kaydet dediğim zaman bakın personel başarıyla kaydedildi. Buranın da Ahmetcan'ın işte e-mail adresi bu şekilde kaydolmuş oldu arkadaşlar. Böylelikle bu videoda ilk önce tanımlamalardan iş grubu tanımlamasını yaptık. Bu tanımlamış olduğumuz iş grubu için geldik, burada personellerimizi kaydettik. Personelleri de kaydederken bu kişinin mavi yaka olup olmadığına bakıyor. Ondan sonra geliyor burada puantaja atmış oluyor. Puantajda da ilk işbaşı yapan kişinin işbaşı yaptığı tarihe kadar olan kısmını kapatıyor arkadaşlar. Bugünkü videoda bu kadar olsun. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir. YouTube kanalımda videonun altına yapacağınız beğeni ve yorumlarla bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.